Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar fotoları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar fotolarımıza geçelim. Bundan sonra arkadaşlar bu kanalda e, e, yon yon oyun videolar gelecektir. Böyle şekiller görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunları inceleyeceğiz. İlk şeklimizle başlayalım arkadaşlar. Bu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. En güzel videoysa, video değilse arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben yorumları kapamadım. Yorumları YouTube tarafından kapanıldı. O yüzden bir şey yazamıyorsunuzsa siz kendi beğenmenizle bana istediğinizi söyleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk şeklimiz. Bu ne lan? Benzetme için yazmış. Bu ne? Neyse, tavşan çok şirin arkadaşlar. Sevdim bunu. Heso çalıyor engelle. Eho City. Kimle? Telefonla oynuyor arkadaşlar. Bu kim ama? on altı level arkadaşlar. Böylelerine bakmayın arkadaşlar. Kandırıyor sizleri. Bu kimle? Insta kanalının ismini koymuşlar. Azeriler eklesin. Hesen Gative. Kim lan bu? Mal Azeri Gaga. İkinci, üçüncü şeklimize geçelim. I am City yazmış. Kafası böyle yürekler kırılmış lan. Ne oluyor lan buna? Patlıyor patlıyor. Neyse. Pat, patlıyor musun? Patlıyor musun la? Aga. Ay neden çıktık la? Ha, buna geçecektik. Bu ne yapıyor la? Ne yapıyor lan bu kız? Bu ne yapıyor lan kızlar? Kız ne yapıyor? Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu kız ne yapıyor diye orada kalmıştık. Ne yapıyor lan hakikaten bu? Yanlış biliyorsun yazmış birisi. Kızım kendine düzen ver. Düzen ver. Kızım kendine düzen ver diye yazdık. Bu ne lan mıh? Neyse geçelim buna. Bu ne? Merve Pamuk koymuş. Enge. Engel diye yazmış. Neyse la. Ha arkadaşlar, böyle ablam girdi arkadaşlar. Ablamı görmek istiyorsunuz. Ee, V I P çek aldı arkadaşlar bugünlerim. Ee, V I P çek, V I P çek aldı arkadaşlar bugünlerim.
Ee, V I P çek aldı arkadaşlar bugünlerin parasıyla. Benim param bitti arkadaşlar. Babam her emle bir para veriyor. Babam yapmadığı için o da para biriktirdi ve kendi aldı. My Baby yazmış. Şimdi o da V I P olacak. V I P paketini açmamış hala. Aldı ama açmadı. Neyse biz şekillerimize devam edelim. Ee, bu ne? Ne yapıyor? Azerbaycan. Azerbaycan işareti. Ben de Azerbaycan'ı seviyorum. Buraya arkadaşlar bir böyle bir işaret atalım. Yani ben de seviyorum plus. Ee, şimdi arkadaşlar geçelim. Bu ne ya? Git edit. Ne yapıyor la bu? Güzel demiş. Bence de güzel. Şirin gibi. Ee, S oturuyorum. S oturuyorum. Neden şey lan bu? Arkadaşlar ne diyor bu? Neyse. Bu şekilde. Ee, ne yapıyor? Kendini çekmiş arabada. Bu ee, kız doğru diyor lan arkadaşlar. Kanka bari güzel fotoğraf atsaydın diyor. Doğru diyor. Senin neren güzel ki arkadaşlar koymuşsun buraya. Hello da yazmışsın. Sen Türk müsün? Azeri misin? İngilizce misin lan? Neyse arkadaşlar bunlara sinirlenmesin, ne yapsın ya. Şimdi arkadaşlar altmış love yazmış. Bu ne la? Tatlı yazmış. Bunun kendisi bir bok değil. Buna da bok yazmış. Kızlara arkadaşlar ben önem vermiyorum. Mert Köse gibi her kızın fotolarını beğenmiyorum. Yani instasından falan yazıyor. Mert Köse aslında M S P'de kızlara yazmakla tanındı. Ee, bu kız ne yapıyor? Beloş Erdem kimse G yirmi dokuz yazmış arkadaşlar. Çocuk arkadaşlar. Velet. Geçelim bunu da. Türk kardeşim mesela. Karabağ on iki diye. Karabak on iki diye bir şey yazmış. Türkiye. Hmm. Küçükken ben. Küçükken ben. Küçükken ben velet niye oynuyorum peki? Küçükken yazmış. Şimdi de küçük zaten. Evet. Bir beğen almış lan. Biz de beğenelim, biz de beğenelim. Love edelim, love. Naber len. Naber len yazmış şekline. Bu ne kız şekli lan? Ee, neyse. Arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, ben güzel şekilleri tapıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bir video arıyordum. Bunlardan güzeli yokmuş arkadaşlar. Burayı da bakacağız. Aa arkadaşlar, ablam V I P olacak şimdi. Bana söyledi ki V I P aldım. Oldu arkadaşlar. Tebrikler diye yazalım ablama. Tebrikler, tebrikler yazalım. V I P oldu. Ee, tebrikler abla diye yazdık. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bu ne yazmış? Ee, bir tanesini bana verir misin? Arkadaşlar ben böylelerine e, kes, böyle bunun gibilerine drip paylıyorum arkadaşlar. Ee, drip paylıyorum. Bundan arkadaşlar drip saç alalım. Ben de ona drip kaf vereyim. Verir mi sence? Sen drip saç ver. Ben de drip cap. Arkadaşlar benim arkadaş arkadaşlık atıyordunuz. Ben bunları hepsini açamıyorum. Açmışım birkaç tanesini. İki tanesi kalmıştı. Onlar nereye gitti? Böyle açmışım. Herkes V I P'ler benim arkadaşım. Evet. Arkadaşlar böyle fotolar diyecektik. Video bence uzun olmasın arkadaşlar. Birkaç tane V I P olduğum. Delirdi lan bu kız. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların, M S P videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.